Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en mağara altında hapishane bulduk.
Aa, hapishane bulduk arkadaşlar. Minecraft'ta.
Evet böyle.
Abone olmayı, like atmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Evet onun da. Evet. Evet. Doğru. Doğru söylüyor arkadaşlar. Siz de bunları yaparsanız ve çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim. Hadi arkadaşlar geçtik videoyu. Neydi? Nasıl geçtim ben oradan? Arkadaşlar çok hızlı geçildi. Bak Eren abi bak bak. Bir gelsene sen buraya. Bak ne güzel. Hıp hızlı geçiyorum bak. Gel. Tamam.
Aha, tamam.
Bak bak. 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 Bak bak. Hop. Geçtim valla. Geliyorum. Dur. Sen orada dur. Ben geliyorum. Ah! Kapı mı vardı arkada desem? Zombi sesler falan geliyor. Ay. Ananı. Tövbe. Lan. Şunu kır.
Eyüp kardeşim gel yanıma.
Oh. Çok ilginç bir yer ya.
Hadi çıkalım buradan.
Çıkamayız.
Niye?
Çıkamıyoruz. Uf. Arkadaşlar. Oha.
Kütüphane buldum.
Kütüphane değil. Burası şey. Slender'ın 2'nin şeyi mi lan? 2'nin şey hapishanesi mi? Öyle olmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Öyle olabilir. Nereye geldik ya? Gerçek hayatta da bile korkunç ya. Çıkalım buradan. Eren abi.
Hadi çıkalım. Ellere çıkmamız lazım. Ama ölemeyiz ki. Değil mi? İki tane de elmas bulduk şu anda. Arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar. Bu ne?
Sen beni öldür, ben kendimi ölürüm.
Dur, dur, dur. Gelme, gelme. Ben link çekeceğim, dur. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Hayatta kalamadık orada. Eren abim geldi, geldi, geldi. Beni attı tak diye öldürdü.
O ne?
Böyle. Böyle geldi, geldi. Bir vurdu, öldürdü beni. Lav vardı, ben de bakıyordum ona. Bir vurdu, öldürdü beni. Ya onun için.
Hı hı.
Konuş. Sus sen. Ne?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, öyle oldu. Burası onun evi. Ben de bütün köylerin sahibiyim ya.
Ona 16'ına sattım.
5 altına sattım. Altın bak arkadaşlar, 37 tane altınım var. 2 tane de zümrütüm var. 5 tane de ayrı altınım var. Onları da şey yapayım. Alayım. Tamam. Tamam arkadaşlar.
Ben kendime ağaç dikiyorum. Benim ağaçlarım benim, tamam mı?
Hı. Tamam. Ne güzel ya. Öf. Ya bu kapı da ne kötü ya. Öf.
Hı, tamam. Ben de. Hı, zombi. Heh, zombi eti. Zombi eti bulunca al, tamam mı? Köylüler öldü mü? Köylüler nerede? Burada yok. Yok. Ya köylüler ölmüş ki ya.
Burada var bir sürü.
Hayır hayır. Şey, çukur olmayan köyde. Ölmüş hepsi. Zombiler yemiş. Tüh. 3 tane falan yapabiliyorum. Ben biraz şey yapayım. Altadan şey balık tutayım. Sizi bekletmek istemedim. Arkadaşlar ta uzak yere gittim. Allah! Allah! Bu ne ya? Hı?